Karlı bir Erzurum sabahı. Genelde sabahlar bu şekilde. Bu yıl biraz geç kalsa da sonunda geldi. Bu bizim ekip aracımız. Şimdi karlarını temizleyip yola çıkacağız. Dizel aracımız. Önce biraz ısıtmamız gerekiyor. dört yüz bine yaklaştığı için çalışmakta zorlanıyor. Burada genelde benzinli araçlar kullanılıyor. Onlar daha az sorun çıkarıyor. Hatta sorun çıkarmıyor diyebilirim. Bu şekilde birkaç kez ısıtıyoruz. Bakalım çalışacak mı? Evet, evet, çalıştı. Bugün iyi günümüzdeyiz. Şimdi karları temizleyelim. Evet, arabayı biraz ısıttıktan sonra doğru yola çıkıyoruz. Ben bir dönüş alayım. Arabanız eskiyse benim gibi uğraşıyorsunuz ama aracınız muhtemelen yenidir. Bu kadar sıkıntı yaşamazsınız. Çalışmada çok oluyor. Ayrıca benim kendi aracım da dizel. Ee, geçen sene dondurdum. Bir gün iki gün çalıştırmayınca sabah kalktım. Araç donmuş, çalışmıyor.
Ve burada sıcaklık sıfırın üstüne çıkmadığı için sıcak su dökmekten başka çare bulamadık. Evet, burada biraz zorlanıyoruz şu an. Ben Trabzonluyum. Erzurum'da olmaktan memnunum. Buranın eksileri ne diyecek olursanız, bütün evlerin normalde otoparkın olması lazım ama ne yazık ki yok. Stadın kapalı olması lazım. En çok stat görevlerinde, maç görevlerinde zorlanıyoruz. Ama orası da kapalı değil. Yani aracı şu an gidince açık alana bırakacağım. Yani kış şartlarına uygun yerleşim ve planlama yok. Ayrıca burada çocukların e, oyun alanları olması gerekiyor. Kapalı. O yok. Onun dışında büyük şehir. A V M iki üç tane A V M var. Yani genelde M N G kullanıyorum. Karı seviyorum. Ama e, dışarı, yani uzak illerden gelen arkadaşlar memnun kalmıyor. Ben buradan memleketime iki üç saatte e, gidebiliyorum. Onun bir artısı var. İş olarak e, aktif bir şehir değil aslında ama boşta kalmıyor sonuçta. Şu anda kayıyoruz. Evet, kaydık. Ve araba stop etti. Kış lastiğimiz var ama yine de kaydık. Yolları tuzlamamışlar sanırım. Yoğun ama güzel bir kar yağışı var. Biraz daha dikkatli gideceğiz artık. Burada habire e, araba temizliyorsunuz böyle arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Kanal, kanal o biçim.
Erzurum'da action bitmiyor arkadaşlar. Bugün de Ahmet Bey'le ne yapacağız Ahmet bugün?
Bugün Erzurum'un karlı sokaklarını çekeceğiz. Bugün güzel bir kar fotoğrafı gezisi yapacağız. Eşlerimiz bozuk çaldı bize.
Evet.
Bizi niye götürmüyorsunuz dediler. Biz de onlara böyle baktık. Hiçbir şey demedik.
Ama eşlerimiz bu videoyu izlerken
Biz derken biz çok uzaklarda olacağız. <laughs>
evet arkadaşlar, şu an dışarıda kar yağdığı için kameramızı ne yapıyoruz Ahmet?
Evet. Streç film ve bant yardımıyla sarıyoruz.
Dışarıda çok güzel kar yağıyor.
Karı yağıyor.
Kar mı yağıyor?
Karı yağıyor gökte.
Hmm. O zaman iyi sar.
Malzememizi dikkat ve özen ile
Evet, Erzurum'da etkinlikler bitmiyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Silecekleri kaldırdık bu arada. Ee, donuyor hemen. Silecekleri boş olduğu için yani iki yüz T L para verdiğim için gözüm gibi bakıyorum. <laughs> Şimdi makinelerimizi sarıp bu bulunduğumuz bölgeden gezmeye başlayacağız.
gücünü açtım. Burayı yaparsın.
Arkadaşlar şimdi e, kürdan yok.
Kürdan da yok değil mi arabada?
Kürdan ne yapacağım Ahmet?
Delecektim.
Delme işleminde kürdan kullanılıyor. Bunlar pratik yollar. Arkadaşın e, bir D X Mark iki miydi üç müydü bu?
Evet.
bir D X Mark e, ikisi olduğu için ona kılıf alamamış.
Ekim olduğu için. Ee, çünkü
Poşetliyor. <laughs> Ahmet. Adam otuz bin lira vermiş kameraya ama e, bir ama poşetler de pahalı. Ne kadar kılıfları bunların Ahmet Bey?
abicim proje lisansları üç bin lira, iki bin lira civarında.
Yani otuz bin lira vermiş ama poşete üç bin lirayı vermemiş.
Ama şöyle bir şey var. Biz hiçbir zaman Erzurum'a geliriz diye düşünmedik.
O kar sadece Erzurum'da yağmıyor ya. İstanbul'da da yağıyor.
İstanbul'da gerek
Neyse, böyle amelelikle uğraşıyoruz arkadaşlar. iki saattir uğraşıyoruz. Bir delik açacağız. Kürdan arıyoruz. Lastik arıyoruz. Yani ama zevkli işler. Bunları siz de kendiniz evinizde yapabilirsiniz. Ee, ama inşallah hava kararmadan bitiririz. Ne diyorsun Ahmet?
bitti. Bitti şu an.
Bitti.
Son e, bandımı çekiyorum ve e, cikcikliyorum olayı.
Tamam. Hadi cikcikle. Ne diyoruz? Ahmet Bey, e, neredeyiz şu an?
Evet, Erzurum'da şu an Erzurum'un arka sokaklarında merkezine doğru fotoğraf çeke çeke ilerliyoruz.
Ne yapıyoruz? Ne, ne, nereye gidiyoruz? Hadi ilerleyelim o zaman.
Hadi bakalım. Hadi kanalımıza hoş geldiniz yine.
Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Şu an Çifte Minareli'ye doğru yürüyoruz.
İşte minareye doğru yürüyoruz.
Evet. Şu an nereye geldik Ahmet?
Şu an üç kümbetlere geldik abi.
İç kümbetlere geldik.
Evet.
Ama kümbetlerin çatıları kardan gökyüzüyle birbirine karışmış.
Görünmüyor.
Belirgin değil. Gördüğünüz gibi öyle aleni girilebiliyor. Herhangi bir kimse yok. Gişe yok. Güzel yapılar. Yalnız tarih hakkında bilgi sahibi olmak gerekiyor. Benim çok bilgim yok. Sadece fotoğraf çekmek için geldik. Ama tarihini bilip çekmek illaki daha iyi olurdu. Çifte Minare Medrese tam arka tarafta kalıyor. Bayraklı kısım görünüyorsa Erzurum Kalesi. Birazdan oraya doğru yürüyeceğiz. İşte Çifte Minare'nin bir tane minaresi görünüyor. Kümbetin arkasında.
Kümbetler Selçuklu zamanında yapılmış. Taştan yapılmış. Kümbet gibi oldukları için onlara kümbet denmiş. Tüm bildiğim bu kadar. beş lira abi.
Evet. Evet, beş lira. Evet, şu an Çifte Minareli'ye, Çifte Minareli Medrese'ye geldik. Güzel bir yapı. Buraya giriş de ücretsiz. Şu an kapalı kapıları. Burası Cumhuriyet Caddesi. Meydana doğru ilerliyor. Ve Erzurum Kalesi. Şimdi nereye geldik? Şu an
Şu an Erzurum'un merkezi Lala Paşa Camii'ne geldik.
evet, Lala Paşa Camii. Şu cadde Şu karşıya geçeceğimiz nokta Cumhuriyet Caddesi. İşte yolun ortasında kırmızı yanınca arabalar direkt üzerimizden geçecekti. Neyse ki biraz koşunca araçların altında kalmaktan kurtulduk. Evet, burası Cumhuriyet Caddesi. Ahmet, bize burayı tanıtır mısın? A T S
Vallahi ben de tam tanımıyorum ama bura Lala Paşa Camii.
Lala Paşa Camii.
Osmanlı zamanında yapılmış. Buranın en eski camilerinden biri.
Evet, hemen arkasında ne var?
Yakutiye Medresesi.
Yakutiye Medresesi. Bak buradan güzel fotoğraf alabiliriz be. Benim Yakutiye Medresesi. Biraz kötü bir günde geldik ama Ahmet bu kadrajdan bir manipülasyon çıkarabileceğini düşünüyor. O yüzden çekimlerini yapıyor. Nasıl?
Ya şey kalmadı ya. Karlı bir muhabbet kalmadı. Karda kesti zaten.
Aynen.
Parçalıyorum anasını satayım.
Parçala.
Ön taraf, arka tarafını. Dokunamıyorum tuşlara ya. Bir de X'imiz var. Tuşlarına dokunamıyoruz.
Evet. Çizilmesin diye üzerine jelatinle mi sardın? Cumhuriyet Caddesi'nde devam ediyoruz. Yakutiye Medresesi'ni gezdik, fotoğrafladık. Şu anda tekrardan Cumhuriyet Caddesi'ne çıktık. Karşıda gördüğünüz bina Palladium A V M. Çok büyük olmasa da çok küçük de değil. Burası Erzurum'un merkezi, Cumhuriyet Caddesi. Eski merkezler. Şu an Terminal Caddesi daha favori genç arkadaşlar için. Hemen sağ tarafımızda buranın meşhur tatlıcısı
Ökkeş Usta var.
Ökkeş Usta. Buranın meşhur tatlıcısı. Aynı zamanda karşıda da bir şubesi var. Ökkeş.
Bence burası çok sıradan Ahmet. Başka bir noktaya gidelim.
Aynen. Başka bir noktaya geçebiliriz.
Şu bir arkadaşlara caddeyi iyice gösterelim. Yani şarj etmem lazımdı. Erzurum karla güzel.
Karıyla güzel. Erzurum.
Erzurum karıyla güzel. Köz. Arabesk devam ediyor. Erzurumlar yemek olmasın çay olsun yeter diyorlar. Güzel bir şehir. Şark için tavsiye ediyorum. Ama şehriniz uzaksa,
Gelmeyin kardeşim, gelmeyin. Çok soğuk.
İstanbulluysanız gelmeyin.
Çok soğuk. İstanbulluysan gelme abi. Çok soğuk, çok soğuk.
Neden?
Çok soğuk ya.
Soğuk mu? Soğuğu sevmiyorsan gelme.
Soğuğu seviyor musun? Çok soğuk, gelme.
Ahmet bu sene geldi mesela. Turist Ömer gibi geziyor ama hala sevdiremedik. Yani ne arıyordu bilemiyorum.
Senin dediğin cami bura değil mi?
Buradan gireceğiz. Buradan girip arkaya gideceğiz aynen. Şu arkadaki cami açısına bakarız. Ahmet'in şekeri düştüğü için bize çikolata aldı.
Evet.
Bakayım Ahmet çikolatanı.
Dido.
Tavsiye ediyor musun?
Tavsiye ediyorum tabii ki de.
Çok güzel müzikler var. Böyle müzikli bir... Buyur. Bize bir şey mi diyor?
Ne bileyim, ne bileyim.
Çok güzel müzikler var burada ya. Bu cami tarihi mi?
Baba.
Yeni cami miydi yoksa?
Bu da tarihi ya. Eski yani cami.
Muhtemelen bunu tadilat yapmışlar. Kötü olmuş.
Aynen.
Bence bir tarihi yok.
Ahmediye Medresesi Kur'an kursu yazıyor. O zaman burası da, gel buradan devam edelim.
On bir
Ahmediye Camii'dir. Nasıl bir mantık yürüttük ama.
Daha çikolata var ha.
Yok yemem.
Bence ye. Bir şey olmaz.
Bana fazla. Bana fazla. Sarı yazmışlar oraya. Eren. Borzo. <laughs> Evet. Bizimkiler buradan geçmiş demek.
Mustafa Bey şu an neredeyiz?
Şu an belediyeye doğru gidiyoruz. Ahmet'in bir işi var. Hem iş hem fotoğraf.
Evet, gözünüzün kirpikleri, kirpikleriniz buz tutmuş, donmuş.
Evet biraz e, kirpiklerim donmuş. Görüyor mu acaba?
Dur, hiç kıpırdamayınız.
Netliyor mu?
Evet, kirpikleriniz buz tutmuş Mustafa Bey.
<laughs> Evet. Erzurum'da kar yağmaya devam ediyor. Arabayı bir yarım saat bıraktık. Cam buz oldu ve buz kazıyıcımız da kazıyıcımız da işe yaramıyor. Bir saat çok zor. Çok zor. Ahmet yapacak bir şey yok buna. Hayırdır ya? Camı kırmaya mı çalışmıyor?
Camda var bir parmak buz var. Yoksa bende ne oluyor?
Abi o buz.
Baksana bak, anca şu an cama ulaşabildim yani. Başkan ne olacak bu işler?
Ulan yarım saatte bu kadar nasıl oldu bu ya? Bak da camı kırma. Konuyu yetişemeyeceğiz, konuyu. Konuyu harbiden yetiş yetiştiremeyeceğiz. Ahmet! Tamam orası bize yeter. Orası bize yeter. Oo, romantik bir hava.
Başkan! Sıçmışız.
Ya şu diğerine çarpma bak, adam bize çarpacak lan. Ne yapıyor?
Çıkmıyorum bir yere, daha dur.
Yok yok adam çarpacak.
Böyle buz olmaz ya, ben böyle bir şey görmedim ya.
Halimiz hem Arap hem de harap.
Oğlum işimiz.
Arap'la harap birbirine karışmış.
Yok canım ya, işimiz Almanya'dan iyi. Baksana ne güzel arabamız da var.
Camı buz tutmuş ama.
Öyle gidiyoruz. Şuradan belki görünüyor. Ha, görünüyor şuradan biraz. Hop. Dur lan, senin önün daha büyük, orada görünüyor.
Hoppala cuppala yani.
Aa, senin önün abi yayla yayla.
Şimdi araba zaten önümü zor görüyorum.
Yayla. Yayla. Bu delikten böyle eğilip bakınca arkadaşlar ön tarafı görüyorsunuz arkadaşlar.
Arkadaşlar, arkadaşlar Erzurum böyle.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Evet, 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 evet.
Evet.
Nasıl diyordu? Evet.